Merhabalar. bin dokuz yüz elli yedi genel seçimlerinden sonra Biga'da sular bir müddet durulur. Politik hayat daha çok yerel yönetime yönelir. Yerel yönetimin çalışmaları üzerinden eleştiriler, destekler ya da karşı çıkışlar yapılır. Belediye de şehrin ihtiyaçlarının giderilmesi konusunda genel iktidarla, yani Demokrat Parti iktidarıyla çok da kavgaya girmeden ihtiyaçları sağlama konusunda çalışma yöntemini belirler. Ancak bu suların durulma süreci çok da uzun sürmez. Demokrat Partililer belediyeye el atmışlardır ve belediye yönetimini değiştirme çabası içine girmişlerdir. O zamanki sistemle de elbette belediye meclis üyelerinin çoğunluğunu ele geçirmeleri gerekmektedir. Ama bunu başaramazlar. Fakat epey zorlarlar. Daha önce altı kişi müstakil listeden istifa etmiş ve Demokrat Parti'ye geçmiştir. bin dokuz yüz elli yedi seçimlerinden sonra Ekrem Ergün ve bir başkası Ali Ekinci de müstakil listeden istifa ederler ve Demokrat Parti listesine geçerler. Böylece Demokrat Parti sekiz kişilik bir grup oluşturur Biga Belediye Meclisi'nde. Ama bu elbette belediye başkanını değiştirmeye yeter bir sayı değildir. bin dokuz yüz elli sekiz yılına geldiğimizde belediye başkanı Müşteba Şallı istifa eder. Daha önce de aslında e, bir istifaya kalkışmış ama belediye meclisi bu istifayı kabul etmemiştir. Müşteba Şallı dört yıl seçildiğini, ilk seçilme aşamasında böyle bir söz verdiğini söyleyerek tekrar istifa eder. E, kaynaklar Müşteba Şallı'nın gerçekten fedakarca e, çalıştığını, ekonomik olarak zor duruma düştüğünü, iş, kendi kişisel işlerini yürütemediğini, bunun da belediye başkanlığından ayrılmakta etkili olduğunu söylerler. Bunun da altını çizmek gerekir. E, o zamanki sisteme göre e, yeni belediye başkanlığında yine belediye meclisi üyeleri seçeceklerdir. Elbette ki çoğunluk her şeye rağmen müstakil listededir. E, dört aday çıkar e, belediye başkanlığı seçiminde. Bir Ekrem Ergün, Nadir Çelebioğlu, Zühtü Zeren ve Nuri Gündoğdu. E, on beş Mayıs bin dokuz yüz elli sekizde Biga Belediye Meclisi toplanır, oylama yapılır ve on bir oyla Zühtü Zeren belediye başkanı olur. Zühtü Zeren'in belediye başkanlığı bir yıldan biraz fazla sürecektir. E, bu dönemde e, ülkede politik gerilim çok artmıştır. Bunun Biga'ya yansımaları olmuştur. Özellikle Çanakkale Geyikli'de Demokrat Partililerle C H P'liler arasında çıkan kavga ki daha sonra Yassıada duruşmalarında da gündeme gelecek olan kavgaya Bigalıların da karıştığı, özellikle Çanakkale Milletvekili Ahmet Hamdi Sezen'in de karıştığı ortaya çıkınca Biga'da da siyasi gerilim hızla artmaya başlar. Zühtü Zeren bir yıldan biraz fazla belediye başkanlığı yapar. Belediye meclisinde çok sert tartışmalar olmaktadır. Birçok uygulamalar hem müstakil liste tarafından hem de Demokrat Partililer tarafından eleştirilmektedir. Basın da yine eleştirilerine devam etmektedir. Ve Zühtü Zeren istifa eder. İstifasına giden yolda bardağı taşıran son damla şöyle bir olaydır. Belediyenin kamyonu e, Balıkesir'e gidecektir. Zühtü Zeren de bu kamyona Balıkesir'e gider. Belediye meclisinde tartışılan konu kendi şahsi işlerini halletmek için belediyenin kamyonunu kullandığı yönündedir. Zühtü Zeren buna itiraz eder. Belediye kamyonunun zaten belediye işleri için gideceğini söyler. Kendisinin de Balıkesir'de belediye işleriyle uğraştığını söyler ama belediye meclis üyelerini ikna edemez. Bunun üzerine de e, görevinden ayrılır. Biga'da Sabah gazetesi bu konuda e, şöyle e, yazar. Müçteba Şallı'dan sonra Zühtü Zeren de dayanamadı, istifa etti. İstifasının sebebi hakkında bir açıklama yapmadı ama kendi hususi işlerinin kesreti gibi klasik sebepler de umumi efkarı tatminden uzaktı. Son aylarda belediye çevrelerinde sabah erken kalkan her alakalının terfisiz onbaşı kesildiği göze çarpmıyor değildi. Dahası kasaba halkının müstakil namı altında göründükleri için seçtikleri belediye meclisinin on dokuz azasından bazıları türlü sebeplerle Demokrat Parti'ye iltihak etmiş bulunuyorlardı. Zühtü Zeren belki de bir gün sebepsiz yere adem-i kifaye kararına maruz kalmaktansa istifa yolunu tercih ediyordu. Yani e, görevden alınmaktansa belki de böyle bir şüphe üzerine istifa yolunu seçiyordu. Zühtü Zeren'in e, ardından e, İbrahim Simayiş aday gösterilir belediye başkanlığına. Seçime on beş meclis üyesi katılır ve Simayiş on iki oyla belediye başkanı seçilir. E, Biga'da Sabah gazetesi de e, İbrahim Simayiş için şunları e, yazar. İbrahim Simayiş lise mezunu, muhitte çok iyi tanınmış, sevilmiş, leke sürülmemiş, üzerine yazı yazılmamış bir eseri cedid kağıdıydı. Orta yaşa merdiven dayamış genç kardeşimizin belediye reisliğinde de muvaffak olmasını candan temenni etmek vazifemizdi.
Evet, e, İbrahim Sima işte sevilen bir kişi olarak e, belediye başkanlığına seçilir. E, normalde yeni belediye başkanlığı seçimleri, belediye meclis üyeliği seçimleri bin dokuz yüz altmışta yapılacaktır. bin dokuz yüz elli beşten beri tartışmalı geçen, sık sık belediye başkanlığı değişen Biga'da yeni seçimde ne olacağını herkes merakla beklemektedir. Ancak ne yazık ki bu seçim yapılamayacaktır. Bigalıların çok zamandır alıştığı seçim heyecanı, tartışmalarla, çekişmelerle, istifalarla da olsa e, demokrasinin nimetinin yaşandığı seçimleri Bigalılar çok sevmiştir. Ama ne yazık ki yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta bir darbeyle demokrasi kesintiye uğrar, ordu e, yönetime el koyar. Bigalılar bundan hiç hoşlanmazlar. Demokrasiyi ve onun somutlaşmış hali olan seçimleri seven Bigalılar bazen iktidardan yana, yana, çoğunlukla muhalefetten yana tavır koyarak, boykot yaparak, oylarını kullanarak demokrasiyi kendi içinde yaşatan ilginç örnek kentlerden biri ola gelmiştir. Ve bu nedenle de e, darbeyi e, hiç hoş karşılamazlar, hiç hoşnut olmazlar. Bunun somut verisi nedir diyecek olursak, bin dokuz yüz altmış birde silahların gölgesinde yapılan bir anayasa referandumu vardır. Büyük oranda e, Türkiye'de evetle kabul edilen anayasa referandumu. Biga'da buna, yani e, bin dokuz yüz altmış darbesini yapanların hazırladığı anayasaya hayır çıkar Biga'dan. Merkezde e, iki bin beş yüz sekiz hayır, bin altı yüz kırk iki evet oyu çıkar. Yani yüzde altmış oranında hayır der Bigalılar. Köylerle beraber düşündüğümüzde ise e, otuz bir bin dokuz yüz yetmiş altı oy kullanılır. E, yirmi bin yedi yüz iki hayır, on bir bin iki yüz yetmiş dört evet çıkar. Yani yüzde otuz beş evete karşılık yüzde altmış dört nokta yedi, yüzde altmış beşe yakın hayır çıkar. Bigalılar demokrasinin kesintiye uğratılmasına oylarıyla da hayır diyen çok ender kentlerden biri olmuştur.